Nokta TV'den herkese merhabalar. Mehmet Faraç'la Gündem karşınızda değerli izleyenler. Evet, yeni bir çözüm süreci içerisine mi giriyoruz? Bundan sonra neler konuşulacak? AKP-HDP yakınlaşması demiştik. HDP'li Pervin Buldan'dan gelen açıklama, daha doğrusu açıklama demeyelim, bir rest geldi. Millet İttifakı'na bir rest. Kimse bizden 31 Mart'taki desteği beklemesin dendi. Bu açıklama ve Sayın Erdoğan'ın ziyaretleri kapsamında genel bir çerçevede düşünecek olursak önümüzdeki dönemde yeni bir çözüm sürecini mi konuşuyor olacağız biz? Ne dersiniz?
Çok teşekkürler. Geçen haftadan bu yana, aslında bence birkaç ay öncesinden bu yana AKP'nin HDP ile yavaş yavaş temasa geçtiği, birbiriyle temasa geçtiği konusunda duyumlar vardı. Biliyorsunuz daha önce de vurguladık. HDP milletvekili Katırcıoğlu ne demişti? Efendim, AKP'den yeni çözüm süreciyle ilgili bir öneri gelirse işbirliği yapar mısınız? Tabii ki demişti. O zaten bu perde gerisinde yürütülen pazarlığı bence deşifre eden ilk çıkıştı bu. Şimdi bu ortada bence bir tiyatro oynanıyor. Bakın, bir taraftan Cumhurbaşkanı gidiyor Diyarbakır'a, işte bütün parti tabanına talimat verdi. Sokak sokak, kapı kapı dolaşacaksınız. Sonra dün dedi ki efendim bütün Doğu ve Güneydoğu'yu tek tek dolaşacağım dedi. Nitekim başlayacakmış zaten bazı kentlerden. Orada da gitti konuşmalar yaptı. İşte Kürtçe şiirler, şarkılar dinledi. Ve orada çözüm sürecinin kendileri tarafından bitirilmediğini söyledi. HDP'yi sert bir dille suçladı. Pervin Buldan da cevap vermiş. Dün vermişti, bugün de Urfa'dan da vermiş. Biz bitirmedik diyor. Ama bir taraftan bakın, Pervin Buldan tarafı, HDP tarafı hem Cumhur İttifakı'na rest çekmeye çalışıyor. Bir taraftan da geçen aylarda, Haziran ayında Meral Akşener'in bir televizyon kanalında Cumhurbaşkanlığı için HDP kendi adayını çıkarsın şeklinde bir resti vardı. Şimdi de Cumhur İttifakı'ndan sonra şimdi de Millet İttifakı'na rest çekmeye çalışıyor. Bence ortada bir orta oyunu oynanıyor. Nedeni de şu: HDP bir taraftan örgütlerine yönelik operasyonlar, 80'den fazla belediye başkanının kayyum atanması nedeniyle kaybetmeleri, Öcalan'ın tecrit edilmesi, işte HDP'nin kapatılma davası ve bir taraftan da Selahattin Demirtaş'ın içeride tutulmasından dolayı ciddi bir erozyon yaşıyor Kürt siyaseti. Bu erozyonu dağıtmak için şu anda ortalığı biraz kızıştırmaya, tabanını biraz hareketlendirmeye çalışıyor. Bence AKP ile, yani Cumhur İttifakı ile yürüttükleri bu tartışma da suni bir tartışma. Bu tartışmanın perde gerisinde bir hesaplaşma var. Nedir bu hesaplaşma? Bence çözüm süreciyle ilgili iki tarafta bir hareket, bir adım atmak istiyor ama bir taraftan MHP'nin duruşu, bir taraftan da kamuoyunun tepkisini ölçmeye çalışıyorlar.
Yani hem Erdoğan oraya giderek nabız tutmaya çalışıyor insanların, bir taraftan da Türkiye kamuoyuna nasıl tepki verecek diye ortaya sürekli bir şeyler atıyorlar, tepkileri ölçmeye çalışıyorlar. Bunlar perde gerisinde yürütülen pazarlığın ön taraftaki böyle enstrümanları, sıradan enstrümanları insanları oyalamaya çalışıyorlar. Gelelim o niye anlaşamadıkları konusuna, hangi konuda anlaşamadılar? Bence çözüm süreci olabilir, olmayabilir. Bu konuda çok dertleri yok. Ortaya gene bir hikaye koyarlar. Seçim sürecine kadar bunu götürürler. İki tarafı da kitlesini keskin hale, tepkili hale getirirler. Bu kesim AKP'de, HDP'de kendine oy devşirir bir sertleşme politikasıyla. Anlaşamadıkları bence şu, Öcalan'ın tecritini kaldırma konusunda anlaşamıyorlar. Yani Öcalan'ın siyasete tamamen müdahale etmesi, Türk siyasetine müdahale etmesi, HDP'yi yönlendirmesi, orada böyle bilirkişi bir konuşması, HDP'lerin, devlet yetkililerinin onu ziyaret etmesi ciddi sıkıntıya yol açmıştı. Burada Öcalan tecritini aylardır belki 2 yıla yakın devam ediyor bu tecrit. Bunu kaldırmak konusunda anlaşamıyorlar. İkincisi de Selahattin Demirtaş'la ilgili acaba dışarı çıkarılır mı, çıkarılır mı? Bence bu konuda da ciddi bir aralarında bir fikir ayrılığı var. Bunda da anlaşamıyorlar. Üçüncü olay da HDP'nin kapatılması olayı. Bakın bu üç olayda HDP'yi sıkıntıya sokan olaylar ama MHP dolayısıyla da Cumhur İttifakı'nı sıkıntıya sokan olaylar. Ben şunu söylüyorum. HDP ile AKP birbirine adım atmak için pusuda bekliyor. Ama bu üç tane konu ciddi sıkıntı yaratacak. Bunlarla ilgili AKP tarafı bir adım atarsa bu adımın toplumda büyük tepki göreceğini, Millet İttifakı'nda tepki göreceğini, yeni kurulan partiler, kurulacak partilerden tepki göreceğini görüyor. Erdoğan bu nedenle A, B, C efendim şıklarını bir tarafta tutuyor, planlarını bir tarafta tutuyor. Kamuoyundan gelecek tepkiyi tolere etmek için Doğu ve Anadolu'yu gezecek. Orada bir şekilde bu açığı kapatmaya çalışacak. Bir pazarlığın sürdüğüne inanıyorum. Şimdi de Pervin Buldan'ın Millet İttifakı'na res çekmesi, şöyle bir bence siyasi şımarıklık var bu işin içerisinde. Biz yoksak Türkiye'de siyaset yok gibi bir tavır sergiliyorlar. Seçimleri bizim sayemizde aldı diyor Millet İttifakı. Bir sürü kentte oy verdiler. Evet, belediye seçimlerinde etkili de oldular bazı bölgelerde. Ama bakın şimdi mesela İzmir'de ne oldu? İzmir'de şimdi HDP, CHP'ye oy verse ne olur? Vermezse. Yani Ege bölgesinde, Trakya'da oy verse ne olur? Zaten orada seçimi CHP alıyor. Trakya'da da alıyor. Ege bölgesinde de, Akdeniz'in bir bölümünde de alıyor. Etkili oldukları yer nerelerde? Kilit nokta İstanbul gibi bir yerde, Ankara gibi bir yerde. Ki ben Ankara'da destek vermeseler bile ben orada seçimin alınabileceğini düşünüyordum zaten. Onun dışında ben çok etkili olduklarını sanmıyorum yani. Mesela Adana'da evet MHP'li bir belediye vardı orada. Onu bertaraf etmesi konusunda etkili oldu. Ama Hatay'da, Mersin'de ben bir ciddi sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bir de bugün konuşması da çok bence sertti.
Hı hı.
Diyor ki mesela Sizin Kürtlerden oy istemeye hakkınız da haddiniz de yok diyor. Ya orası Türkiye Cumhuriyeti'nin toprakları. Madem başka partilerin orada oy istemeye haddi ve hakkı yok, o zaman niye AKP'nin Urfa'da, Mardin'de, Hakkari'de bir sürü kentte 50'den fazla, 60'tan fazla milletvekili var ki? Nasıl aldı o seçimleri? Ya orayı kendi tahakkümleri altında tek hakim güç olarak görüyorlar ama bence çok yanlış bir strateji uyguluyorlar. Bence bu HDP'ye oy veren tabanı da ürkütüyor. Urfa'da bakın 8 tane AKP milletvekili var. Adıyaman'da 4 tane var. Antep'te var 7-8 tane. O bölgenin tamamının yakınında var. Diyarbakır'da, Siirt, Şırnak, Hakkari o bölgede HDP'nin üstünlüğü var ama onun dışında o bölgede bile AKP milletvekilleri var. Şimdi bir de başka bir şey var. Hiçbir Kürt dedi bugün Urfa'daki konuşmasında onlarla masaya oturacak değil dedi. Bence burada da bir yanılgı içerisindeler. HDP dışında da yakında Kürt siyaseti üzerinden yürüyebilecek yeni siyasi aktörler ortaya çıkabilir. Bir Hüdapar gerçeğini AKP parlatabilir, güçlendirebilir. Bunu kimse unutmasın. O aktörler de ortaya çıkabilir. Onun dışında Deva Gelecek Partisi orada aktif olmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bunları da göz önünde bulundurarak bence AKP'ye karşı mücadele ederken bence bir siyasal şımarıklık içerisinde. Tekrar söylüyorum, AKP tabanı da HDP tabanı da yaşadıkları erozyonu siyaseti sertleştirerek gidermeye, tabanlarını güçlendirmeye çalışıyor.
Evet, farklı bir durum söz konusu burada diyorsunuz. Yani başında da söylediniz, değişik bir tiyatro diyorsunuz. Peki şimdi bugün yine gündeme gelen başlıklardan bir tanesi ve herkesin bir taraftan yine düşündüğü, ya ne demek <laughs> istiyor acaba diye söylediği Sayın Erdoğan'ın sözlerinden biri. Sizden de tabii ki dönüp bir geçtiğimiz 20 seneye bakıp elbette ki bu soracağım, daha doğrusu yorumunuzu alacağım cümleye 20 seneye bakıp değerlendireceğinizi biliyorum. Din kisvesi altında bu milleti sömürenlere de prim vermeyeceğiz. Evet, aldandık ama şimdi toparlandı diyor Sayın Erdoğan. Çok tartışılan bir sözü oldu yine bu sözü. Devamında da şöyle diyor: her türlü hırsızlık kötüdür ama siyasi hırsızlık, hizmet hırsızlığı daha da kötüdür. Buna çok ilginç yorumlar da gelmiş, görmüşsünüzdür Twitter'da. Muhalefeti çok iyi yapıyor demişler. <laughs> Tabii bir taraftan şimdi evet din kisvesi altında bu milleti sömürenlere de prim vermeyeceğiz derken daha çok taze olan konular var. Mesela dün Hatay'da cami imamının 9 yaşındaki çocuğu öldüresiye dövmesi. Yine bugün Muş'ta Kur'an kursunda 12 yaşındaki bir çocuğun asılmış halde bulunması ve hayatını kaybetti. Öte yandan yine az önce sahte hocaya 1 yıl 9 ay 20 gün hapis cezası verildi. Neler yaptığını gördük, iğrençliklerini, pisliklerini gördük o kişinin. Sanığın sabıkası az olduğu, sabıkasız olduğu ve bir daha suç işlemeyeceği kanaati oluşmuş ve bu sebepten dolayı da cezası ertelenmiş. Nasıl yorumlayacaksınız?
Şimdi bakın, kamuoyunun gözünden kaçıyor medyanın da. AKP'nin birinci yıl dönümü Ankara'da bir otelde yapıldı. Erdoğan orada birinci yıl töreninde dedi ki din istismarı yapmayacağız. 2002'de. Daha birinci yıl bitmişti. Ya 2017'de elinde Kürtçe Kur'an'la din kisvesi altında milleti sömürenlere fırsat vermeyeceğiz dedi. O dönemde de Diyarbakır'da çıktı, elinde efendim Kürtçe Kur'an'la orada şov yaptı. Din istismarı altında şimdi de diyor ki sömürüye izin vermeyeceğiz diyor grup toplantısında. Aslında FETÖ'ye dikkat çekti. Farkındaysan Ezgi, orada dikkat çekti. Buradaki yanlışlara biz de dikkat çekelim. Ya zaten AKP din sömürüsü üzerinden iktidara gelmiş bir parti. Tam mesela türban tartışmalarının, dinci terörün yoğunlaşmasının ardından Hizbullah, IŞİD, El-Kaide'nin palazlandırılmasından hemen sonra 2000 yılına kadar bunlar terör estirdiler. Türban tartışmaları vardı, üniversitelerde olaylar vardı. Bir de bakın tarikat ve cemaatleri sırtından onları destekleyerek onları arka bahçesi olarak kullanan bir partidir AKP. Bir onların içerisinden çıkan bir cemaatin Türkiye'de neler yaptığını gördük. Fethullah Gülen cemaati din sömürüsüyle palazlanmadı mı?
Tabii ama şu anda aldandık diyerek çok basit bir şekilde bunu özetleyebiliyor ama öbür tarafta da FETÖ tehdidine karşı yıllarca toplumu uyaran aydınlar, Atatürkçü kesimin nasıl olaylara sahne olduğunu gördük. Yani hayatlarının karartıldığı, geçmiş dönemlerde canlarından olduğu, son dönemde baktığınızda gerçekten hepsi bir itibar suikastliğine uğradı. Ama bu kadar ya da işte geçenlerde yine konuştuk size, Bank Asya'ya para yatıran bir çaycı bunun bedelini çok ağır, çok acı ödedi.
Evet.
Kimse evet ben de aldandım deyip bir kenara çekilemedi.
Evet. Şimdi bakın FETÖ üzerinden bugünkü konuşmasını yapmış Cumhurbaşkanı. Ama bakın FETÖ cemaatten, hizmet hareketinden cemaate, oradan da Fethullahçı terör örgütüne kadar gelen süreçte en çok destekleyen AKP'ydi. Yani ne istediler de vermedi şeklinde bunun bir itirafıydı. Devletin bütün kurumlarına AKP döneminde değil mi yani 20 bin tane Hulusi Akar açıklamadı mı? FETÖ ordunun içerisinde 20 bin kişi biz tasfiye ettik. Emniyetin içerisinde 25 bin kişi, sınav sahtekarlıkları, tehditler, kaset suikastları benzeri bir sürü olay AKP iktidarında döneminde oldu. Bunları yaparken, bu ittifakı yaparken AKP cemaatle birlikte hareket ederken hangi zemin üzerinden gidiyordu? Tabii ki dindarlık, dincilik, muhafazakarlık adı altında tarikat ve cemaatlerin arka bahçe olarak kullanılması operasyonuydu. Peki din, bugün evrim teorisi niye çıktı? Milli Eğitim müfredatından çıkmadı mı? Yok şu anda. Peki İmam Hatipler Türkiye'de bugün İmam Hatiplerin sayısı normal liselerin sayısına ulaştı.
Hı hı.
Bu da bir din sömürüsü değil mi? Bugün bakın kız Türkiye'nin her tarafında İmam Hatipler açılmış. Dünya neresinde var İslam alemi içerisinde kızlardan, kadınlardan vaiz, imam, hatip, ezan okuyan gördünüz mü birini? Ama ne yapıyorlar? Her tarafta kız İmam Hatip. Bunların birkaç tane örnek saydık. Binlerce örnek sayılabilir. Bunlar zaten AKP iktidarının dindarlar, tarikatlar, cemaatler üzerinden bir din sömürüsünü ısrarla öne çıkartarak geliştirdiği politikaların sonucu olarak iktidara geldi. Bunu herkes biliyor. Muhafazakar demokrat söyleminden geldiler. Nereye bakın? Türkiye'nin bugün bakanların, bazı bakanların, bakanlıkların tarikat ve cemaatler tarafından bölüşüldüğü konusunda medyada binlerce haber yapıldı. Sosyal medyada milyonlarca bakın örnek var bu konuda. Şimdi Refah Partisi'nden bugüne kadar AKP'ye kadar giden çizgide kendini dindar, dinci, muhafazakar olarak nitelendiren siyasetin yürüdüğü zemin din sömürüsü zeminidir. Bu konuda kimse geri adım atamaz. Bu konuda kimse de milleti uyutamaz. O yüzden bu yaklaşımı ben çok tuhaf buldum. FETÖ konusuna dikkat çekerken Cumhurbaşkanı'nın din sömürüsü üzerinden hareket etmesi, bu konuda öne çıkması bence çok yanlış bir strateji. Çünkü Fethullah Gülen'le mücadele ederken sadece bir dinci örgütle mücadele edilmiyor. Aynı zamanda bir rant örgütü de var. Yani Türkiye'deki mal varlıkları yüz milyarlarca dolara ulaşmış bir ticari örgüt de var. Sadece bir dinci örgüt değildi. O yüzden bu yaklaşımı bence FETÖ'nün son müridi kalana kadar mücadele devam edeceğiz derken din sömürüsüne bence dikkat çekmemeliydi. Çünkü şu anda kendisi yürüttüğü siyasetin temelinde de o var zaten. Bence bir siyasetçi eline Kur'an alıyorsa, bazı kentlerde Kur'an-ı Kerim'le meydanlara çıkıyorsa bence sömürü yapıyordur. Biz bunu yapmıyoruz ya da buna izin vermiyoruz şeklindeki bir yaklaşım siyasi açıdan doğru ve etkili bir yaklaşım değil.
Evet. Bir de bir taraftan yine o aldanma vurgusu yapması da sanıyorum yine dediğiniz çerçevede düşünülmesi.
Ezgi, bu ülkeyi yönetme iddiasında 20 yıldır yöneten bir iktidar, Cumhurbaşkanlığına kadar ulaşmış bir kişinin yani aldatılma konusunda yakınmaya hakkı yok bir defa. Yani çünkü toplumun milyonlarca insanın ülkeyi yönet diye yetki verdiği, oy verdiği bir siyasi grubun, bir siyasi liderin bizi aldattılar, kandırıldık şeklinde bir savunma yapması bence çok kötü, çok aciz bir davranış, yanlış bir davranış. Bence bir teslimiyetçi bir davranıştı. Bu konuda da bir öz eleştiri yapmaları gerekirdi ama yapmadılar. Sonuçta bakıyorsunuz cemaatle ilgili operasyonlar sürüyor mu? Evet, sürüyor. Bunlar da başka bir iktidarın döneminde olsaydı bugün AKP ne yapardı, neler söylerdi acaba? Çok merak ediyorum. Tarikat ve cemaatlere operasyon yapılıyordu diye bence şikayet bile edebilirler.
Hı hı. Peki. Yine Kurban Bayramı yaklaşıyor biliyorsunuz. Bir taraftan da ülkemizde bulunan Suriyeliler ülkelerine dönüyorlar. Bayramı geçirecekler, bayram tatilini geçirecekler. Uzunca bir sürede kalıyorlar aslında baktığınızda bir 5-6 ay kalıyorlar. Bir yerde 5-6 ay kalabiliyorsanız orada savaş olmadığı anlamına gelmiyor mu artık hani bu saatten sonra?
Ya şimdi bakın o kadar iki yüzlü bir çarpıklık var ki ortada. Ya savaş var diye ülkelerinden kaçmışlar. Savaş falan yok şu anda. O tedirginlikle gitmek istemiyorlar. Büyük bölümü gitmek istemiyor ama valizlerini alıyor, ellerini kollarını sallayarak bayram seyran havasında sınırı geçiyorlar, bayramlaşıyorlar, aylarca kalıp oradan alıyorlar bir şeyler, tekrar geliyorlar, tekrar gidiyor. Bu iş artık turizm faaliyeti haline gelmiş. Bu iş artık göç sığınmacı hattından, olayından çıkmıştır. Bir rant işine dönmüştür. Dikkat etmişsindir. Dün bir tane Suriyeli çocuk sakal burada böyle çember sakalı meydan okuyor. Kimsiniz diyor, ne istiyor, ne işsiniz diyor ya, siz kimsiniz diyor. Ne kadar diyorum ya, ben buradayım diyor.
Tabii tabii.
Sen ne istiyorsun bana? Nargile içiyormuşum, sana ne diyor ya, böyle bağırıyor. Şimdi onun dışında sokaklarda saldırılara bakın. İşte önceki gün ambulansa saldırılar biliyorsunuz.
Hı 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 hı
Yani bu sorun ciddi biçimde devam edecek. Peki bakın Ezgi, şimdi olay Suriye meselesinden çıktı biliyorsun birkaç gündür. Bir de bir Taliban olayı çıktı. İşte Ümit Özdağ önceki akşam bir televizyon kanalında dedi ki 40 bin, 36 bin civarında oradan giriş olmuş ama büyük içlerinde Taliban yanlıları var ve bunlar Konya ve Urfa'ya sevk ediliyor dedi. Ya bu dehşet verici bir şey. Bence devletin, emniyetin, istihbaratının, jandarmasının bunun üzerine gitmesi gerekiyor. Şimdi çok ilginç, herkes şikayet ediyor. Nasıl Suriyeliler böyle pervasız biçimde kapı açıldı, sınır mınır yok. Ellerinde ne varsa soktular, bombalar, patlayıcılar, silahlar, uyuşturucu ne varsa soktular. Aynı senaryo şu anda yaşanıyor. Ben böyle bir şey dehşet içindeyim. Dünyanın hiçbir tarafında böyle bir manzara görmedim ben. Ya çantalarında 20, 18, 20, 25 yaşında on binlerce kişi yürüyor, minibüslere biniyor, geliyor şehirlere, otogarlara ve bazı bölgelerde devletin görevlileri tarafından başka kentlere gönderiliyor, sevk ediliyor. Kim bunlar şimdi? Ya gel bakın, çok tehlikeli bir soru soracağım. Şimdi Türkiye içerisinde ben şu anda şunu söyleyeyim, devlet üzerine gitsin, benden iyi de biliyor bu işi. 100 bin civarında iş yanlısı var şu anda Türkiye içerisinde. 100 bin civarında diyorum bak. Bunların deşifre olan 10 bin civarında. Daha önce de burada söyledim işte, Nokta TV'de konuşuyoruz bunu yani aralarında cellatlar, istihbarat elemanları.
hı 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 hı.
Şimdi bakın, Taliban Orada %85'ini kontrol altına almış bir savaş da yok. Zaten oradaki idareyle, merkezi hükümetle de savaşmıyorlar. Çünkü savaşacak gücü yok hükümetin. Orada savaştan şikayet edip Türkiye'ye elini kolunu sallayarak giren insanlar içerisinde ya bir tane çocuk yok, kadın yok, yaşlı yok, bebek yok, hiç kimse yok.
Yok, hepsi erkek.
Hepsi gencecik, eli savaşsa eli silah tutup vatanlarını savuşacak insanlar böyle turist gibi giriyorlar ülkeye.
Hı hı.
Bir tehlike var. Hiçbirinde maske yok. Bunlar aşılı mı?
Yok yok. Bir de sahilleri tercih ediyorlar son dönemlerde.
Evet, çünkü orada zaten ezilmişler. Taliban bunları zorla böyle çarşaflara sokmuş. İşte sokaklarda asıyor, kesiyor. Onlardan kaçarken ama bakın ortada bir çarpıklık var. İkinci tehlikeyi söylüyorum. Türkiye içerisinde zaten bireysel silahlanma, kayıp silahlar, Sadat meselesi var biliyorsun. Böyle gizemli olaylar var. Kampları konuşuluyor bunların geçmişte. IŞİD'in tehlikesi dururken bir de acaba diyorum ki Türkiye içerisinde toplumu, bu laik kesimleri tepkilerini iktidara karşı ya da dinci kesimlere karşı muhalefetini sindirebilmek için toplum içerisinde bu tür böyle unsurlara kasıtlı biçimde sızan bir operasyon mu yapılıyor Türkiye üzerinde? Bu kim yapıyor bu operasyonu? Amerika mı yapıyor? Burayı geçmişten bu yana işte Abdullah Gül'ün bu konuda açıklamaları var. Türkiye'nin önümüzdeki yıllarda ne hale geleceği konusunda. Niye sokuluyor bu insanlar? Dikkat et, Afganistan'dan Türkiye'ye kadar gelirken Özbekistan, Tacikistan, Irak var, İran var, efendim Lübnan var, başka bir sürü orada ülke var. O ülkeleri geçiyorlar, ısrarla Türkiye'ye geliyorlar. Bunun arkasının araştırılması lazım. Bir tuzak bu. Dehşet verici bir tuzak bu. Bu tuzak niye tuzak? Nedenini söyleyeyim. Neden tuzak? Gencecik insanlar ellerini kollarını sallayarak giriyor ve bunların kim olduğu bilinmiyor. Bunlar nereden geliyorlar? Danimarka'dan gelmiyorlar. İsviçre Alplerinden de gelmiyorlar. Esrar, uyuşturucu, silah kaçakçılığının olduğu, mafyanın cirit attığı, terör örgütlerinin kamplarının bulunduğu, binlerce, on binlerce insanın katledildiği, en az 3500 ABD deniz piyadesinin öldürüldüğü bir coğrafyadan geliyorlar. Yani bunlar turist değil.
Hı hı.
Bunların geldiği coğrafya kanlı, kaotik bir coğrafya. Bu coğrafyanın içerisinden gelen insanların temiz olmasının, sorunsuz olmasının efendim mümkün değil bu konuda. Kimse bu konuda bir iddiada bulunamaz. Hepsi terörist mi bilmiyoruz. Bilemiyoruz, yok da diyemiyorum ben. Ama bak geldik nokta. Kanıtını da bunu söylüyorum. Nasıl Suriye içerisinden gelenler içerisinde on binlerce IŞİD'çi girdiyse buradan giren on binlerce Taliban, Afganlar arasında da binlerce Taliban yanlısı olabilir. Bunlar da Selefi çizgide orada şeriat için mücadele eden bir örgütün sempatizanları olabilir. Türkiye'ye ne soktuklarını çantalarında bilinmiyor. Devletin bu konudaki aymazlığı, pervasızlığı, duyarsızlığı ve sanki normalmiş gibi tavır sergilemesi de beni daha çok ürkütüyor.
Muhalefete sesleniyorum. İYİ Parti'ye, CHP'ye, diğer muhalefet meclisteki ya da dışarıdaki efendim bütün siyasi güçlere şunu soruyorum. Bakın Türkiye içten ciddi biçimde kuşatılıyor. Kuşatılma konusunda piyasaya sürülen, sahaya sürülen unsurlar radikal dinci bölgelerden gelen insanlar ve her an her şey yapabilecek insanlar. Bu konuda acil bir teyakkuza geçmesi gerekiyor siyasetin ve devletin.
Peki efendim, teşekkür ediyoruz. Bugünkü gündem değerlendirmemizde burada noktalıyoruz Sayın Faraç. Çok sağ olun.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Efendim hoşça kalın.